Herkese merhaba, tekrar hoş geldiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve en son ünlü hikayeleri için bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Işıltılar, unutulmaz bir gece. Yalı Çapkını'nın dizi finali sadece bir gösterinin sonu değildi. Mert Ramazan Demir ve Afra Gun'un birbirlerine geri döndükleri geceye dönüştü. Setin uzun, sessiz koridoru, sönen ışıklar ve yumuşak müzik, sanki bir senaryodan fırlamış gibi büyülü bir atmosfer yaratmıştı. İki aylık mesafe, yanlış anlaşılmalar ve söylenmemiş sözlerden sonra aralarındaki gerginlik eriyip gitmişti. Mert, basına o anda fark ettiğini söyledi. Eğer harekete geçmezse her şey bitebilirdi. Aşk mektubu. İlk adım. Final sahnesini çektikten sonra Mert, setin karşısında Afra'yı gördü. Afra, elinde kahveyle, ne söyleyeceğinden emin olamayarak dona kalmıştı. Aklından elli düşünce geçti ama hiçbiri doğru gelmiyordu. Final provasından gelen müzik, yavaşça ona doğru yürürken arka planı doldurdu. Sonra Afra başını kaldırdı ve gözleriyle buluştu. İşte o an her şey değişti. Mert, gururunu, öfkesini ve inatçılığını unuttuğunu söyledi. Afra şaşırdı ama duygulandı, yıldız işareti yaptı. Söylemek istediğini biliyorum ama önce dinlemek istiyorum. Ama bu basit cümle buzları eritti. Kelimeler bundan sonra doğal bir şekilde aktı. Vay, yıldız işaretine, bittiğini sanma. Daha bitmedi. Abla. Samanyolu kader gibi bir an, dedi. Setin dışında, Boğaz gece gökyüzünü yansıtıyordu. Işıklar suyun üzerinde dans ediyordu. Afra ve Mert konuşmak için sessiz bir köşe buldular. Eski duygular, küçük özürler ve dile getirilmemiş aşklar hepsi bir anda ortaya çıktı. Afra gözyaşları arasında gülümsedi ve Mert, "Yıldız," dedi. Afra her gülümsediğinde içimde bir şeyler yeniden çiçek açıyor. Sonra final için atılan havai fişekler aniden gökyüzünü aydınlattı. İkisi de konuşmayı bırakıp renkli ışıklara baktılar. Mükemmel, büyülü bir andı. Mert elini uzattı. Afra tereddüt etti, sonra gülümsedi ve tuttu. Barıştık mı? Yıldız işareti Mert fısıldadı. Evet, diye yanıtladı Afra.